Evet Eren ve Emir, bugün okula gideceksiniz. Çünkü LGS sınavınız var.
Evet, LGS sınavını çok severiz.
Şimdi gitmemiz lazım.
LGS sınavına hoş geldiniz arkadaşlar. Kurallar. Lütfen iki kurşun kalem, silgi, kalem tıraş, kimlik kartı ve pet şişe su getirin. Kolye, küpe, kol saati, bileklik, telefon, eşyalar ve elektronik cihazlarınızı evde bırakmayı unutmayınız. Bunlarla girmek kesinlikle yasaktır. İyi günler. Şimdi sınıflarınıza gidebilirsiniz. Merhaba Ahmet Eren.
Merhaba Murat Hocam.
Evet Ahmet Eren, Türkçe, İnkılap, Din ve İngilizce sınavları için hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi başlayalım. Evet Ahmet Eren, teneffüs zamanı, ben sınavlarını kontrol edeceğim. Evet Ahmet Eren, teneffüs bitti. Türkçe, İnkılap, Din ve İngilizce sınavları bitti. Şimdi matematik ve fen sınavları başladı. Evet Ahmet Eren, sınavlar bitti. Şimdi seni konferans salonuna götüreyim.
Merhaba Ahmet Eren. Şimdi birazdan babam seni almaya gelecek. Şimdi babanı arıyorum.
Alo.
Alo, merhabalar Arif Bey, okul müdüründen arıyorum, Sema ben. Şimdi Ahmet Eren'i alır mısınız?
Tamam. Benim yanıma götürebilirsiniz.
Hadi bay bay, görüşürüz. Ahmet Eren, baban seni dışarıda bekliyor. Hemen gitmemiz gerek. Arif Bey, bu sizin oğlunuz. Yanınızda kalsın.
Tamam. Evet Emir, LGS sınavın nasıl geçti?
İyi geçti baba.
Şimdi eve gidiyoruz.
You ain't gotta worry, it's an open invitation. I'll be sitting right here, real patient. All day, all night, I'll be waiting, stand by. Can't stop because I love it. Hate the way I love you all day, all night. Maybe I'm addicted for life, no lie. I'm not too shy to show I love you. I got no regrets. I love you much too much to hide you. This love ain't finished yet. This love ain't finished yet. So baby, whenever you're ready. When you're ready, come and get it. Na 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 na. When you're ready, come and get it. Na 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 na. When you're ready, When you're ready, come and get it. Na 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 na. You got the kind of love that I want. Let me get that. Let me get that, yeah. And baby, once I get it, I'm yours.
Eren ve Emir, LGS sınavınız nasıl geçti?
İyi geçti anne.
Bence de iyi geçti.